Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle link, bağlantı kontrol etmeyi göstereceğim. İki tane siteyle. Bu iki siteden de farklı şekilde sonuçlar alabilirsiniz. Bu ilk sitemiz Virustotal. Hemen URL kısmına gelip buraya linkimizi yapıştırıyoruz. Linklerden eğer tereddüt ediyorsanız hemen mesela şu benim telefonuma şöyle bir mesaj gelmişti. Sonra bu linki, bağlantıyı kopyala diyerek buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra Enter'a basarsanız gördüğünüz gibi Auto diye bir sistem içerisinde virüs olduğunu belli etti. Yani dolandırıcıların bu herkese mesaj atıyor. Dikkat edin, siz de bu mesajlara kanmayın. Geri dosyaların hepsi clean, temiz gözüküyor. Şu soru işaretli olanlar da bilinmiyor demek. Ya da üstünden bayağı geçtiyse o virüs ölmüştür yani. O yüzden de demiş deniliyor diyebilir yani, öyle bilinemiyor diye. Böyle detay kısmından, community kısmından ve Detection kısmından görebilirsiniz. Bu iki siteyi de açıklama kısmında vereceğim ben size. İki tane ne diyor mesela, burayı Türkçe'ye çevireyim ben. İki güvenlik sağlayıcısı bu URL'yi kötü amaçlı olarak işaretledi diyor. Gördüğünüz gibi. İkinci sitemizde Intezer Analyst diye. Bu sitede URL kısmına geliyorsunuz yine buraya. Hesap açıyorsunuz. Google'la hesap açılıyor burada. Normal e-postayla da hesap açabilirsiniz. Burada da hesap açabilirsiniz. Burada hesap açmadan ben girdim. Yani sorun olmadı. Ama burada hesap sanırsam istiyor. Şey için kategoriler, dosyalar falan taramak için bu siteyi falan kullanabiliyorsunuz. Bakın file falan. URL kısmına geldikten sonra burada linkimizi yine yapıştıralım. Sonra analize basalım. Sign up for Free diyelim. Gördüğünüz gibi bizi şeye yönlendirdi. Burası değil. Orası şey giri. Üye olma yeri. Biz üye olduk. Girişimizi yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi buradan da Google ile üye olabilirsiniz. Evet, bu mesaja inanmayın arkadaşlar. Hatta mesajın başlığı da devletle alakalı sanırsam ama benim Xiaomi telefonum var. Xiaomi telefonlarda spam engelleyici özelliği var. Yani telefon kimden mesaj attığını, kimin mesaj attığını şey yapabiliyor, gösterebiliyor. Şimdi adını söylemeyeceğim ama burada öyle Redmi Note 8'di benim Xiaomi telefonum. Burada ben kayıt olamadım arkadaşlar. Siz yorumlarda bana bahsederseniz buradan siteye gelirsiniz, URL'ye. Buraya gelir, linki, bağlantıyı kopyalar yapıştırırsınız. Analize basarsınız. Bu aşağıya gelir zaten. Ben kayıt ol diyorum, basıyorum. Nedense olmuyor, anlamadım. Google'la da olmak istemiyorum. Şeyimi, YouTube hesabımı tehlikeye atamam. Burada da böyle kötü niyetli örnekler, kötü amaçlı gözüküyor. Bakın buradan da araştırabilirsiniz siteyle alakalı. Burada da gerçi şey yapılıyormuş. Dosya tarama ve dosyanın içinde virüs falan var mı diye bakabilirsiniz. Böyleydi anlatmak istediklerim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.